Uluslararası Asırlık Sır Sahovici Projesi Açıklaması iki. Konumuz Karadağ Göçmenlik Kartı veya Belgesi. Değerli dostlar, öncelikle talepleriniz doğrultusunda Karadağ Göçmenlik Belgesi veya kartı hakkındaki bazı gerçekleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Karadağ Göçmenlik Kartı hakkındaki gerçekleri bilmenizde fayda olduğunu bizler de düşünüyoruz. Bazı kişi veya derneklerin köpürte köpürte anlattığı yanlış bilgilendirme, büyük aldatmaca ve kandırmaca konusunda sizleri uyanık olmaya davet ediyoruz. Karadağ diasporası tarafından Türkiye'ye muhacir olarak gelen atalarımızın ailelerine Karadağ Göçmenlik Kartı veya belgesi veriliyor. Karadağ'da ata topraklarından ana vatanımız Türkiye'ye gelen atalarımız muhacirdir. Göçmen değildir. Bizler göçmen değiliz. Hiçbir yasal avantajı olmayan, Karadağ'da bile herhangi bir faydası olmayan bu belge ile sizler muhacirlik statüsünden göçmen statüsüne geçtiğinizin farkındalığını biliyor musunuz? Karadağ göçmenlik kartı veya belgesi ile ne gibi işlemler yapabilirsiniz ki? Kimlik yerine geçmez. Karadağ'da herhangi bir işlem yaparken geçerli değildir. Oturma izni yerine geçmez. Çalışma izni yerine geçmez. İş yeri açma veya personel çalışma izni yerine de geçmez. Hele hele pasaport veya kimlik yerine hiç geçmez. Hatta göçmenlik belgesi olanlar Karadağ'da doksan günden fazla kalamazlar. Zaten Türkiye Cumhuriyeti pasaportumuz ile de Karadağ'da doksan gün kalma hakkımız mevcuttur. Yani hiçbir yasal koruyuculuğu olmayan ve Karadağ halkının yararlandığı haklardan yararlanamadığınız bu belgenin büyük bir aldatmaca ve kandırmaca olduğunu sizler de görüyorsunuz. Ancak Karadağ Devleti biz Karadağ'dan gelen muhacir ailelerine muhacirlik kartı veya belgesi verseydi konu farklı olurdu.
Çünkü muhacirlerin uluslararası hukuka göre yasal ve hukuki hakları olduğunu hepimiz biliyoruz. Diğer taraftan diğer ülkelerdeki göçmenlik belgeleri ince, göçmenlik belgelerini incelediğimizde diğer ülkelerdeki göçmenlik belgelerinin birçok hak içerdiğini görüyoruz. Dolayısıyla diğer ülkelerdeki göçmenlik kartı ve belgeleri gibi sandığımız Karadağ göçmenlik belgesinin hiçbir yasal ve faydası olmadığı da ortada oluyor. Karadağ göçmenlik kartı veya belgesi almış olan mağdurları bizi aradığı zaman şaşkınlık içerisinde kalıyoruz. Karadağ göçmenlik kartı konusunda bazı hayal satan simsarların aldatmacalarına inanıldığı, iyi niyetlerinden faydalanıldığı ve bu şekilde müracaatlarını yaptıklarını söylüyorlar. Ancak Karadağ'a gittiklerinde gerçekler ortaya çıkıyor. Bu sistemin büyük bir aldatmaca olduğu gerçeği ile karşılaşıyorlar. Olan ödediğiniz paralara, temiz ve saf umutlarınıza oluyor maalesef. Bu şikayetleri bizim yerimize ilgililere iletmenizde daha büyük faydalar olduğunu düşünüyoruz. Sonuç olarak tatlı sözler ve hayallerle Karadağ muhaciri mağdur aileleri olarak kandırılmış veya dolandırılmış olmuyor musunuz? Karadağ, Boşnak ve Balkan orijinli bazı dernekler, Karadağ diasporası ve özellikle Karadağ göçmen belgesi veya kartı işlerinin takibini yapanlar acaba neden Karadağ muhacir mağdurlarına Karadağ vatandaşlığının önünü açacak çalışmalar için hazırlanmış olan projemize neden destek vermedikleri veya karşısında durduklarını çok manidar değil mi? Sanırım sizler konuyu iyi anladınız. Bizlerin muhacir olan ataları herhangi bir göç anlaşması veya istekli olarak yer değiştirmemişlerdir. Etnik ve inanç temelinde ata topraklarımızdan adaletsiz ve güvensiz ortamda yapılan baskı, zulüm ve katliamlardan kendilerini ve ailelerini korumak ve yaşam haklarını devam ettirmek için ana vatanımız Türkiye'ye gelmişlerdir.
Ancak göçmenler ise örnek olarak Kuzey Makedonya veya Sancak bölgesinden gelen soydaşlarımız ise Türkiye ile Yugoslavya Sosyalist Cumhuriyeti arasında bin dokuz yüz elli üç yılında yapılan serbest göç anlaşması sonucu anavatana gelmişlerdir. Değerli dostlar, özellikle hazırladığımız proje doğrultusunda Karadağ'dan mağdur muhacir aileleri olarak çok çaplı uluslararası araştırmalar yapıyoruz. Hukukçulara danışıyoruz ve akademisyen ve üniversitelerle ortak akılda hareket ediyoruz. Yapmış olduğumuz bu çalışmaları Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve Uluslararası İnsan Hakları Sözleşmelerinden kaynaklanan hukuki haklarımızdan temel esas olarak faydalandığımızı ve muhacir statüsünde konumunda olan durumumuzu özellikle belirtiyoruz. Burada Karadağ göçmenlik belgesi veya kartı alanların statüsünün göçmenlik statüsüne dönüştüğünü ve ileride Karadağ vatandaşlığı alma konusunda bir durum ortaya çıktığı zaman mağduriyet yaşamamalarını, özellikle bu konuda negatif bir ayrımcılık olmamasını istiyoruz. Bu vesileyle projemize Şahoviçi soykırımı mağdurları olarak sizleri, Balkan, Boşnak ve Karadağ Dernek ve Federasyonlarını Uluslararası Asırlık Sır projemize tekrar destek vermeye ve gerçek kalıcı çözümler bulmaya davet ediyoruz. Uluslararası Asırlık Sır Projesi Komisyonu adına kamuoyuna duyurulur. Değerli dostlar, gelecek açıklamamızın konusu Karadağ'da yaşanan Şahoviçi soykırımı ve ayrıntıları olacaktır. Bizi izlemeye devam edin.